Fen Lisesi Matematik kitabının soru çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi ilk sorumuzda bir 18 derecemiz var, 27 derecemiz var. Bize KDC, KDC, KDC yani alfayı soruyor. Şimdi pekala bu üçgende şöyle bir yükseklik çizeceğim. Bir de burada şu şekilde bir tane yükseklik çizeceğim. Şimdi bu iki yükseklikten şurası 27 derece yükseklikle oluşturduğum iki üçgende şurası 27 dereceydi. Burası 63 derece yapar. Burası 27 derece yapar. Burası 63 derece yapar. Bu iki üçgen birbirine eş üçgenler. Bu durumda ben şuraya x birim diyorum. Buraya y birim diyorum. Aynı şekilde buraya x birim y birim diyorsam şimdi dikkat edin 27 derecenin karşısı x olduğuna göre o zaman burada da x'tir. Bu şurası x artı y miydi şu kısım? O zaman burası da x artı y olacak. Buraları yazdım. Şimdi şurası 27 ile 18 toplayın ne yapar? 45 derece yapar. 90'dan 45 çıkartınca burası da 45 derece kaldı. Burası bir dik üçgen. O zaman burası da 45 derece oldu. Bu durumda burası x artı y olduğuna göre burası da x artı y. Buraya ne kalır? X kalır. X'e x olduğuna göre şu üçgende burası bir ikizkenar dik üçgen. O zaman 45 45 diye bölünür. Burası 45 ise şurası da 45 derece. Yani burası 63'tü. Şuraya 27 derece kalır. Yani 45'ten ben 27'yi çıkarttığımda kaç derece bulurum alfayı? 18 derece bulurum. Pekala ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda bize bir eşkenar üçgen verilmiş. Sonra KC'nin 6 birim olduğunu söylemiş. DL doğru parçasının uzunluğunu istiyor. Yine benzer iki tane üçgen oluşturacağım. Şu şekilde benzer üçgen oluşturacağım. Ama benzer olup olmadığını ben nereden biliyorum? Şuradaki açılarımıza bir bakalım. Şurası alfa olduğuna göre mesela şurası beta olsun. Alfa ile beta'nın toplamı 90 derece. O zaman şurası da alfa olacak. Çünkü ben buraya beta dedim. Burası da ne olur bu durumda? Beta olacak. Bu iki üçgen benzer iki tane üçgen. O zaman şu parçamız şuraya eşit. Şimdi şurası ikizkenar üçgen miydi? Eşkenar üçgen miydi? Evet. O zaman şu parça hani iki parça dedim ya, iki olarak gösterdim ya buraya göstereyim. Burası ne oldu? Bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. O zaman şurası ile şurası birbirine eşit. Bir parça da buraya eşitti. Şimdi KC 6 birimde. Buranın hepsi 6 birimde. 3 birim burası, 3 birim burası. Zaten bana burayı soruyor. DL doğru parçasının uzunluğu 3 birimdir. Şimdi üçüncü sorumuzda bize CK eşittir KB olduğunu vermiş. AD'nin 8 birim olduğunu söylemiş. Bize neyi soruyor? BL doğru parçasının uzunluğunu soruyor. Şimdi şuradan şöyle bir tane dik çizdim. Şimdi bu dikin özelliği ne? Şuradaki üçgenimle buradaki üçgen eş üçgenler. Pekala orayı bir temizleyelim. Oradaki eş üçgenleri görmüş olduk. Şurayı temizleyeceğim. Şimdi şurası 4 birimdi. Tamam mı? Şurası da 4 birim. Ben burayı görüyorum. Şurasının kaç birim olduğunu görüyorum. Ben 8 birim olduğunu görüyorum. Burada Ben şurayı bulabilir miyim? Buradaki uzunluğu ve bütün uzunlukları bulabilirim. Nereden bulacağım? Pisagor'dan bulacağım ilk önce. Şu kısmı bir bulalım. X'in karesi eşittir 8'in karesi artı 4'ün karesi. Yani x'in karesi eşittir 64 artı 16. X'in karesi eşittir 80. O zaman 16 çarpı 5. X'imiz ne olacak bizim? 4 kök 5 olacak. Şimdi şuranın hepsi 4 kök 5. Şimdi şu uzunluğu bulalım. Öklitten 8'in karesi 64 eşittir 4 kök 5 çarpı P. O zaman P'yi ne buldum? 64 bölü 4, 16 bölü kök 5 buldum. Şu kısım nedir? 16 bölü kök 5. Burası da ne olacak? 4 kere 4, 16. Orayı da bir yazalım formülünü. Gözüksün. 16 çarpı 4 kök 5 çarpı K. K'yı bu durumda ne buldum? 16 bölü 4 kök 5 buldum. Yani 4 bölü kök 5 buldum. Orayı da yazalım. Şu kısımda nedir bizim? 4 bölü kök 5. Yüksekliği bir bulalım. Yüksekliğimizde bizim kaç birim? 16 kök 5 çarpı 4 kök 5 eşittir H'nin karesi. H'miz de bu durumda ne yapar? 8 bölü kök 5 yapar. Şimdi şu yüksekliği de bulduk. Burası da nedir? 8 bölü kök 5. Şimdi şuradaki şu üçgen ile bu üçgen eş üçgenlerde. O zaman şu uzunluk buraya eşit. Burası 4 bölü kök 5 olduğuna göre burası da 4 bölü kök 5. Elimizde o zaman ne var? Bir tane BL'yi bulmaya çalışıyorum ya. Şurası 8 bölü kök 5. Burası da 8 bölü kök 5. O zaman 8 bölü kök 5'in kök 2 katı. Orası çünkü dik üçgen. Yani 8 kök 2 bölü kök 5. Kök 5 ile çarpalım. Bu da ne yapar? 8 kök 10 bölü 5 yapar. Pekala. 7. sorumuza bak, kaçıncı? 4. sorumuza baktık. 4. sorumuzda bize AB uzunluklarını vermiş. Alan şuradaki şu kısmın alanının 191 olduğunu söylemiş. Şimdi iki tane kare var. O zaman BR, BR şurası B, şurası ise A. O zaman şöyle diyebilirim ben, değil mi? A kare eksi B kare eşittir 191. Ha, bu soruda şu da önemli. Tam sayı olduğunu söylüyor. Ben o zaman burayı şöyle yazacağım. A eksi B çarpı A artı B eşittir 191 yapacağım. 191 asal sayı. O zaman burası 1 olacak. Burası 191 olacak. Yani A artı B'miz bizim 191. A eksi B'miz bizim ne oldu? 1 oldu. Tarafı tarafa topladığımda 192 oldu. A'yı kaç buldum? 96 buldum. Bana ne diyor? Altıgenin çevresini bulun diyor. Şimdi şu 1, şurası 2, şu 3. Şurası şurayla aynı değil mi zaten? Tamam. Pekala. Şurası da burayla aynı değil mi? O zaman ben bu karenin çevresini bulursam, yani 4 tane A'yı bulursam çevreyi bulmuş olacağım. 96'yı 4 ile çarptığımda 4 kere 6 24. Elde var 2, 4 kere 9 36, 384 bana alanı verecek. Pekala. 5. sorumuzda Burada AKD üçgenine, şu üçgene benzer bir tane üçgen oluşturacağım. Nerede oluşturacağım? Şurada oluşturacağım. Pekala. Şimdi şuraya ben alfa diyeyim, tamam mı? Buraya benzer üçgen oluşturduğuma göre burası da alfadır. Şimdi şurasının açısını da yazalım. Burası, şuradaki bizim değerimiz nedir? 45 eksi alfa mıdır? Onu da yazayım. 45 eksi alfa. Orayı da yazdık. Şurada bir tane açıortay oluşturacağım. Şurada 90 dereceydi ya. Burası o zaman 45 derece olacak. Burası da 45 derece olacak. Şimdi ben şurası 45 derece olduğunu biliyorum. Bu durumda burası da mı 45 derecedir? Şimdi elimizde 45-45 derecelerimiz var. Şurada 45 dereceyi zaten buraya benzer oluşturmuştum. Eş üçgen oluşturmuştum. Burası 4 birimdi. O zaman burası da 4 birim. Şimdi burası 3, 4. Şurası 90 derece olduğuna göre şurası kaç birim olacak? Burası bizim 5 birimimiz olacak. Şimdi şuradaki iki üçgene dikkat edelim. Şu üçgen ile şu benim burada oluşturduğum yeni üçgen. Şurası 45 eksi alfa artı alfa 45 derece mi? Burası da 45 derece mi? Şimdi şu uzunluk zaten bu uzunluğa eşit. Bu uzunluk da ortak. O zaman bunlar iki eş üçgen. O zaman burası 5 birim olduğuna göre burası da 5 birim yapar. Artık şu kısmın ben 4 artı 5 artı 3 12 birim olduğunu görüyorum. O zaman burası nedir? 12 bölü kök 2'dir. Yani 6 kök 2'dir. Alanı bulacağız. 6 kök 2 çarpı 6 kök 2. Bu da ne yapar? 72 birim kare yapar. Pekala, 6. sorumuzda bize neyi soruyor? Buradaki karenin alanını soruyor. Ben karenin alanını bulabilmek için şurayı bulursam aslında soruyu çözerim. Kosinüs teoreminden buraya x dedim. Yani x'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 2 kök 2'nin karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 2 kök 2 çarpı kosinüs 135. Kosinüs 135 eksi kosinüs 45'e eşit. Kosinüs 45'imiz de bizim neydi? 1 bölü kök 2 idi. Kosinüs 45'imiz, şurayı daha güzel yazayım. Kosinüs 45'imiz de bizim neydi? 1 bölü kök 2 idi. Şimdi burada 4'ün karesi 16. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 2 çarpı 4 çarpı 2 kök 2. Burasını artı yaptık ve 1 bölü kök 2 yaptık. Yani 16'mız var, 8'imiz var. Kök 2 ile kök 2 gitti. Burası 4, 4 kere 4 16 oldu. Bu da nedir? 16 artı 16 32 40 oldu. X karemiz 40 olduğuna göre x'imiz bizim ne olacak? Kök 40 olacak. Yani 2 kök 10 olacak. Burası 2 kök 10 olduğuna göre, şu x'imiz 2 kök 10 olduğuna göre şurası 2 kök 10 bölü kök 2 olacak. Bu durumda burası 2 kök 5 yapar. Alanımız 2 kök 5 çarpı 2 kök 5, yani 4 kere 5 20 alanımız olacak.